Merhaba arkadaşlar, ben Akif Hoca. İkinci tema, birinci tematik testte karşınızdayım ve birinci soru başlasın mı? Evet hocam. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Divan edebiyatının en lirik nazım şekli olan gazel, aşk, kadın, şarap konularında yazılır. Doğru. Gazeller aruz ölçüsünün herhangi bir kalıbı kullanılarak kaleme alınır. Doğru. Gazelin ilk beytine matla, aynen son beytine makta beyti denir. Evet. Gazeller en az 5, en çok ise 15 beytten oluşur ve A, A, B, A, C, A, D, A şeklinde kafiyelidir. Doğru. Divan şairlerinin en çok tercih ettiği bu nazım biçiminin nesip teşbih bölümünde şair hünerini gösterir diyor. Nesip ve teşbih bölümü gazelde yoktu ki. Nerede vardı hocam? Kasidede vardı. Cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E. Evet, ikinci tema, tematik test 1 ve soru 2. Can dostlar kasidenin diyor bir özelliği değildir diyor. Övgü ve yergilerin yer aldığı şiirlerdir. Doğru. En az 33, en çok 99 beytten oluşur. Doğru. Kafiye düzeni A, A, X, A, X, A biçimindedir diyor. Doğru. Efendim konularına göre çeşitli isimlerle anılır. Tevhid, münacat, naat gibi. Evet doğru. Hece ölçüsüyle yazılan türleri yok efendim. Hepsi aruza yazıldı. Dolayısıyla cevap D Edirne. Cevap E. İkinci tema, tematik test 1 ve soru 3. Aşağıdakilerden hangisi saf şiir anlayışıyla uyuşmayan bir özelliktir diyor. Şiir estetik yönden okurun zihnine ve yüreğine haz verir. Doğru. Estetik ön plandaydı. Üslup ve kelime seçimi şiirde başat ögelerdir. Doğru. Mükemmele ulaşmak için dış ve iç ahenk önemsenir. Doğru. Dize okura çeşitli mesajlar vermek için bir araçtır. Hayır, mesaj yok. Toplumcu şiir değil ki bu. Ruh, rüya, ölüm gibi soyut temalar şiirlerde çok sık işlendiğini biliyoruz. Efendim cevap D, cevap Denizli, cevap D. Evet, ikinci tema tematik deneme 1 ve soruda 4 efendim bu parçada dönüşlülük zamiri, işaret zamiri, kişi zamiri, belgisi zamiri, soru zamiri türlerinden hangisine yer verilmemiştir şeklinde bir olumsuz soru kökü. Şimdi metni okurken bir taraftan bulalım arkadaşlar. Mustafa Kemal ve kahraman silah arkadaşları ülkenin düşman işgalinden kurtulması ve ulusal bağımsızlığın kazanılmasını kendilerine bir görev bilerek. Kendi kelimesi dönüşlülük zamiriydi, evet bunu bulduk. Bunun bilincinde bu, şu bu neydi? İşaret zamiriydi. Bunun derken işaret zamiri. Bilinciyle hareket etmişler ve düşmanı yurttan nasıl çıkaracaklarını, buradaki nasıl zarf arkadaşlar, zamir değil. Yani soru zamiri yok. Hazırlıklarını yapmışlardır. Devam ediyorum yani belki ileride vardır. Çünkü onlar derken kişi zamiri yani Mustafa Kemal ve silah arkadaşları. Evet bu da vardı. Vatan toprakları düşman işgalinden kurtarılmadan bir rejim tartışmasının ve millet egemenliğinin gereksiz olduğunu farkındaydılar. Cumhuriyetin ilanından önce içerisinde huzur ve güvende yaşanacak bir vatana ihtiyaç vardı ve O vatan derken buradaki o sıfattı bu arada. Sömürgeci devletler tarafından dört bir yandan işgal edilmişti. Amaç bir an evvel vatanı düşman işgalinden kurtarmaktı. Vatanın düşman işgalinden kurtulması için cephede mücadele edilirken bir yandan da bundan sonraki derken bu işaret zamiriydi. Süreç için hazırlıklar yapılıyor. Millet egemenliği geçişin sinyalleri veriliyordu. Şimdi kişi zamiri de buldum. Belgisiz zamir ve soru zamiri ile ilgili sıkıntı var efendim. Yani sıkıntı var derken bulamadık yoktu. 4 ve 5 demek ki. Yani hangisine yer verilmemiş? 4, 5 yani cevap Edirne, cevap E. Tematik deneme ikinci temada 1 ve test 5. Ya pardon soru 5. Efendim numaralanmış cümlelerden hangisi kendinden sonraki cümlenin gerekçesi durumundadır? Bu tarz durumlarda yani bu tarz sorularda bir sonrasını okuyup bir öncesini okuyup araya çünkü koyuyoruz. Mesela ilk cümleyle başlamıyorum. 2 ile başlayacağım. Her ne kadar iyi bir sürücü olsam da toplantıya geç kaldım. Çünkü sabah saatlerinde başlayan yoğun trafik beni oldukça yavaşlattı. Vallahi süper. Yani birinci cümle efendim işte 2'nin gerekçesi durumundayım sevgili arkadaşım. Yani 2'yi okuyup araya çünkü koyduğum zaman anlamda bir bozukluk olmadığına göre gerekçe durumu oluyormuş. Yani gerekçe bir sonraki cümleyi okuyup çünkü araya koyuyorum ve hallediyorum. Cevap ne? Cevap Ankara. Cevap A. Hemen bulduk. Evet ikinci tema tematik test 1, deneme 1 ve soru 6. Efendim gibi edatı cümleye farklı bir anlam katmıştır diyor can dostlar. Sesin bir müzik gibi kulağımdan gelip ta ruhuma kadar işliyordu derken benzetme yaptı. Zavallı kadın nur topu gibi bebeği kucağına alınca bütün acılarını unuttu, benzetme yaptı. Her sabah evden çıktığı gibi atölyesine gider, hemencecik anlamı verdi. Burada farklı. Bahçede ceylan gibi seken derken benzetme anlamı kattı. Heyecandan kalbi öyle hızlatıyorduk, göğsüne çırpan küçük bir kuş varmış gibi benzetme anlamı kattı. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. İkinci tema tematik test 1, deneme 1 ve soru 7. Bağlaç diyor cümleye diyor seçenek bildirimi anlamı katmıştır diyor. Ne roman okumaktan vazgeçiyordu ne şiir yazmaktan uzak duruyordu. İkisinden de vazgeçmiyordu yani olumsuzluk anlamı kattı. Burası değil. Bu akşam ailecek ya sinemaya gideriz ya da evde film seyrederiz. Burada bir seçenek anlamı var, tamam. Diğerlerine bakalım. Hem ağır işlerde çalışıp para kazanıyordu hem pazarlarda ürün satıyordu. İkisi bir arada demek istiyor. Dolayısıyla burada da bu anlam yok. Seçenek değil. Böyle yağışlı bir havada yola çıkalım ama bir olumlu bir olumsuz cümleyi göze alacağımız tehlikeleri de unutmayalım dedi. Resim öğretmenim çizdiğim resme iyi not vermedi. Halbuki çok uğraşmıştım. Yani açıklama anlamı kattı. Dolayısıyla cevap Bursa. Cevap B. İkinci tema, tematik deneme 1 ve soru 8. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklama uygun bir örneğe yer verilmiştir? İsim çekim ekini alan ünlemler ünlem olmaktan çıkarak adlaşır. Evet, bu arabayı kimse almaz çünkü arabanın ahı gitmiş vahı kalmış. Ah kelimesi ve vah kelimesi aslında ünlemdir. Böyle bir ek aldığı için ahı gitmiş vahı kalmış. Dolayısıyla ünlem isimleşti efendim. Ve sevgili arkadaşım cevap Ankara. Diğerlerine bakalım mesela vay be.
Ünlem ama bir ek almadı. Bre ünlem ama bir ek almadı. Ondan sonra masanın gelen yemekleri oy oy demek mesela yine aynı şekilde ünlem ama ek almadı. Tüh be ünlem ama ek almadı. Cevap Ankara, doğru cevap. İkinci tema tematik deneme 1 ve soru 9. Hangisi devrik bir cümleye yer verilmiştir derken yani yüklemi başta ortada gibi olan, masallar aracılığıyla öğrenmek bilgi edinmenin çok ötesinde bir işleve sahiptir derken yüklem sonda, bir yolculuğa davettir bu sözlü anlatım derken davettir yüklem ortada ve son kelime yüklem değil devrik o halde 2 ama diğerlerine de bakalım. Art ekipler, motifler ve o mistik dünyaya dünyamızı coşturur yüklem. Yüklem sonda, bu anlatılan sadece çocuklar için değildir yüklem sonda. Dokunup çocuğa seslenir yüklem sonda. Dolayısıyla ne? Cevap 2, cevap Bursa, cevap B. İkinci tema, tematik deneme 1 ve soru 10. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisi de sohbet yazı türünün özelliklerinden biri değildir? Sen de ben de bir üslupla konuşma havası içerisinde yazılması doğru. Yazarın kişisel görüşleri ve beğenilerin dile getirilmesi doğru. Gazete ve dergilerde yayınlanan ve her konuyu işleyen bir yazı türü olması doğru. Aktarılan düşüncelerin okur tarafından kabul edilmesi beklenmez doğru. Ortaya atılan fikirlerin kanıtlanması, belge sunulması. Hayır canım arkadaşım, yani bunlar ancak makalede olur. Cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E. İkinci tema, tematik deneme 1 ve soru 11. Bu parçada numaralı sözcüklerin hangisinin anlamı ayraç içinde verilenle uyuşmamaktadır şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. Sıfır atık projesi israfın yani gereksiz harcamanın doğru. Sonra sürdürülebilir, devam ettirilebilir doğru. Amaçlayan, amaçlamak, hedeflemek demek doğru. Buluşturan, bir araya getiren doğru. Öne çıkmış, baş göstermek demek değildir. Öne çıkmak bir adım önde olmak demektir. Dolayısıyla sevgili arkadaşım baş göstermek ise yani farklı bir mana oldu. Öne çıkmayı karşılamayacak ve cevap ne? Edirne, cevap E. İşte bu. İkinci tema, tematik deneme 1 ve soru 12. Aşağıdaki cümlelerin hangisi bu kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır? Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşimi sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür kelimeler bitişik yazılır diyor. Beş bıyık meyvesi, beş bıyık normalde ayrı yazılabilirdi ama meyveyle ilgili olduğuna göre bitişik yazılması doğru. Tohumların meyveye bağlandığı yerde renkli halkası olduğu için börülcenin bir adı karnı karadır doğru. Evet, karnı kara derler hatta. Akdenizlere selamlar. Boğaza bakan bu evlerin bahçelerinde yalı çapkını denilen bir kuş türü. Yani kuş türünden bahsediyorsun. Yalı çapkını bitişik yazılması gerekiyor. Yanlış yazılmış. Yani burada problem var. Kedi dilli bisküvi. Kedi dili bisküvisi. Evet tamam, bu da aynı şekilde bir bisküvi çeşidi. Yani tarzı olarak yeni bir madde. Gölden tuttuğum sarı kuyrukları mangalda pişirip, yani mangalda pişiriyorsan sarı kuyruk yani bildiğin rengi sarı meselesi değil, bir hayvanın adı oldu. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C.
İkinci tema, tematik deneme 1 ve soru 13. Bu parçada yay ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalar işaretlerine hangileri getirilmelidir diyor. Moğolistan efendim virgül de olabilir, noktalı virgül de olabilir. Bakmam lazım. Şurası belirsiz henüz. <clears throat> Neden? Çünkü özneyi ayırmak için virgül kullanabilirim veya noktalı virgül kullanabilirim. İleride virgül kullanılmışsa noktalı virgüle terfi edeceğim. Efendim Orta Asya'nın derken özel isme gelen ek kesme işaretiyle ayrılacak halinde yer alan geniş bozkırlıkları ve sert iklimleriyle bilinen en az sıfat fiil eki olduğuna göre araya eş görevli olduğu için virgül getirildi. O halde Moğolistan'dan sonra noktalı virgül koydum. Süper. Ülkenin kültürü atlı sporlar, bozkır müziği ve şamanizm ve Budizm virgül getirebilirim. Çünkü bir neden... Ha, şamanizm, Budizm ve şamanizm, Budizm. Burada virgül olmadı. Neden olmadı? Şimdi orayı bir sileyim. Çünkü sevgili arkadaşım V anlamı veriyormuş. Hani metne baktığım zaman metnin anlamı da biraz önemli ya. Hani bozkır müziği ve şamanizm, Budizm sentezleri dediğine göre ile anlamı veriyorsa kısa çizgi olacak. Aa, tatlı soru hazırlamışız. Dolayısıyla virgül, virgül, hani noktalı virgül, özür dilerim. Noktalı virgül, kesme işareti, virgül ve kısa çizgi. Cevap C. Evet, cevap C. İkinci tema, tematik deneme 1 ve soru 14. Bu parçadan hareketle narsistik kişilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Narsistik kişiler ilişkilerinde genellikle karşı tarafa duygusal anlamda yatırım yapmakta zorlanırlar. Kendilerini sürekli doğru ve üstün görme eğilimleri varmış. Egoları şişikmiş, evet, ve yakınlarının duygusal ihtiyaçlarını görmezden gelebilirler. Hep kendileri diyor yani. Bu durum ilişkilerde dengesizliğe yol açar, yakınlarının kendisini kıymetsiz hissetmesine neden olabilir. Evet, duygusal anlamda kendilerini önceledikleri, evet aynen sürekli haklı olma çabası içerisinde oldukları, yani üstün görme ve doğru görme, haklı görme burada olur. Sonra kendilerini üstün görme eğiliminde olduğu, evet ego şişikse üstün görüyor, şurada da zaten üstün dedi. Çevrelerinde değersizlik hissi yaşatıyor, dengesizi. Yani yakınlarının kendilerini kıymetsiz hissediyorsa değersizlik hissi yaşatıyor. Yakınlarıyla ikili ilişkilerini daha iyi sürdürdü. Yani daha iyi sürdürdüğüyle ilgili hiçbir şey yoktu efendim. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Edirne, cevap E. Evet, ikinci tema, tematik deneme 1 ve soru 15. Bu parçada panayırlarla ilgili aşağıdakilerden hangisinde durulmaktadır? Panayır geçmiş zamanlardan günümüze ticaret ve sosyalleşme anlamında eğlenceli bir kültürel gelenek olarak karşımıza çıkmaktadır. Burası mühim. Kırsal kesimde yaşayan ve çiftçilik ile uğraşan insanların o yılın hasadını elde ettikleri gelirlerle panayırlarda yorgunluklarını evet unuttuğu ve ihtiyaçlarını gidermek için alışveriş yaptıkları bilinmektedir. Kırsal ki yerleşim yerlerinde halen panayır kültürü önemini devam ettirmektedir. Her yıl gezici tüccarlar ülkenin dört bir yanından panayırların tarihlerini takip ederek satış için oraya gelmektedir. Panayırlar yılın belli bir ayında veya haftasında ülkenin dört bir yanından alıcı ve satıcıları bir araya getirerek insanların ihtiyaçlarını gidermelerine olanak sağlamaktadır. Bu haliyle insanın yarattığı maddi ve manevi değerlerin aktarılmasında evet doğal ve toplumsal bir araçtır. Evet, en çok önemli yerleri çizdim efendim.
Kırsal kesimde yaşayan çiftçilerin mallarını satmak için onlara imkan sağladı. Hayır, mallarını sattıktan sonra ihtiyaçlarını gidermek için panayırları iş görüyor. Ticaret ve sosyalleşme açısından kırsaldaki insanlar için önemli bir kültürel gelenek oldu. Evet, sosyalleşiyorlardı. Yorgunluklarını orada unutuyorlardı. Dört bir tarafından işte yani gezici tüccarlar falan da geliyorlardı. Maddi ve manevi değerlerin aktarılması. Yani ticaret, maddi sosyalleşme, manevi, ondan sonra önemli bir kültürel gelenek. Burada da hani maddi ve manevi değerlerin aktarılması. Bu olur. Devam. Durumu iyi olmayan insanların ihtiyaçlarının giderilmesi. Durumu iyi olmayan insanlarla alakalı bir bilgi yoktu metinde. Ekonomik özgürlüğün sağlanması için ticaretin olanaklarının geniş bir kesime yayıldığı. Özgürlükle alakalı bir durum yoktu. Kültürün taşınması ve gelişmesine katkı sağladığı bilindiği için düzenli bir şekilde yapıldı. Yani böyle bilinçli bir tavırdır demedi. Tabii ki kültürün taşınmasına etkili olabilir ancak cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. İkinci tema, tematik deneme 1 ve soru 16. Bu parçada düşünce geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur şeklinde bir soru kökü. Hepimiz kötülerin cezalandırılacağını, iyiliklerin karşılıksız kalmayacağını ve sevginin güçlü bir etkisi olduğunu biliriz. Sözlü anlatılar bu inançları insanların iç dünyasına işler. Masallar duygulara hitap eden bir dil kullanarak insan zihninin karmaşıklığına ve bilinçaltına ulaşır. Bir masal sadece bir anlatı değil, aynı zamanda hayat dersi, duygu aktarımı ve umut kaynağıdır. Masal nedir sorusuna yanıt veriyor. O halde tanımlama, şu ana kadar hiçbir şey yoktu bakınız. Hemen tanım vardı. İşte patlat gitsin. Cevap ne? Ankara. Peki alıntıya, yani birisinin sözü yoktu burada. Tanık gösterme yoktu. Aynısı ikisi de zaten. Öneri sunma yoktu. Gerekçeli yargı, neden sonuç yargısı da yoktu. Çünkülü bir ifade de yok. Dığı için gibi bir ifade de yok. Cevap ne? Cevap Ankara. Cevap A. İkinci tema, tematik deneme 1 ve soru 17. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? Haya duygusu insanın yaratılıştan sahip olduğu bir olgudur. Evet, yaratılıştan. Bazı istisnalar bir tarafa bırakılırsa en ilkel toplumların bile bir şekilde haya duygusuna sahip oldukları bilinmektedir. Bu itibarla farklı kültür ve milletlerde çeşitlilik arz etse de temelde haya duygusunun insanlığın ortak değerlerinden olduğu ifade edilebilir. Bu duygu kişilik zaafı değil, aksine erdemlik ve fıtratın bir gereğidir. Ayrıca kişinin davranışlarını biçimlendirmede ve kişiliğini ortaya koymada adeta bir mihenk taşıdır. Evet, kişiliğini ortaya koyuyormuş haya. İlkel kabilelerde haya duygusunun daha güçlü olduğu, daha güçlülükle alakalı bir durum yoktu. Bazı duyguları farklı kültürlerde farklı anlamlar yüklendiğine, yani haya duygusu falan yerde filan bir şekilde anlam yükleniyor denmedi. İnsanların en büyük zaaflığının utanma duygusu olduğuna, zaafla alakalı bir durum yoktu. Haya duygusunun insanın ortak özelliği olduğuna, evet tüm toplumlarda insanın ortak değerlerinden diyordu ya ve kişiliğe yön verdiği, yani şurada da kişilik ifade ediliyordu. Evet, buna değinilmiş. Bireyin ailesinden gelen bir takım özellikleri iradesiyle bastırabildiğine, bastırabilmekle alakalı bir durum yoktu. Bireyin ailesinden gelmeyle alakalı bir durum yoktu. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Evet arkadaşlar, ikinci tema, tematik deneme 1 ve soru 18. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Milattan önce 1200'lü yıllarda şemsiye Mısır'da tamam dini bir anlam kazanmıştır. Tamam, büyük harf doğru yazıldı. Mısırlar evet gökyüzünün Tanrı'nın vücudundan yapılmış. Ha, burada Tanrı yani tanrılar falan demediğine göre Tanrı Allah anlamında kullanıldığı zaman büyük yazılır ve gelenekte kesme işaretiyle ayrılır. Dolayısıyla vücudundan yapılmış dünyayı koruyan bir şemsiye olduğuna inanırlarmış. Enteresan bir inanış. Başlarının üzerinde taşıdıkları şemsiye onlar için yüksek ahlak sembolüydü. Romalılar efendim şemsiyelerle Mısırlar aracılığıyla tanışmışlardır. Tamam, ancak şemsiye kadınlar için bir aksesuar olarak görünen erkekler tarafından hiç kullanılmamıştır diyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşım diğer yerlerde hata yok. Sadece 2'de var. Cevap D, cevap Bursa, cevap B. Evet, ikinci tema tematik deneme 1 ve soru 19. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Evet, yaşlar uzun yıllar boyunca biriktirdikleri tecrübeler sayesinde hayatın çeşitli zorlukları hakkında derin bilgiye sahiptirler. Onlardan öğrenilecek çok şey vardır. Gençler büyüklere saygı göstererek hem bu bilgi birikiminden faydalanır hem de yaşların topluma katkıda bulunmasına devam etmelerini sağlar. Evet, yaşlandıkça düne göre dair değerlendirmemizde değişiklikler olabilir demek yani bizim değerlendirmemizde değişiklik olur değil, tecrübeden yararlanmayla alakalı bir durum vardı. Çocuklara küçük yaşlardan itibaren büyüklerine nasıl davranmaları gerektiği, yani onlara da davranma çeşitleriyle alakalı bir metin yazılmadı. Tecrübesinden yararlanmakla alakalı bir şey oldu. Yani kültürel olarak, işte fikirsel olarak etkileşim. Sözlü tarih ve çeşitli anlatılar yaşlar aracılığıyla gelecek nesillere ulaşır. Yani sözlü kültürlerin yani destanların nasıl ulaştığıyla alakalı bir metin değildi. Her toplum gelenekleri ve kültürel değerlerini büyüklerinden öğrenir. Evet olabilir. Yani aktarım olarak, öğrenme olarak. Bunu bir kenara bıraktım. Büyüklere saygı, birçok kültür ve toplumda köklü. Yani toplumlardaki durumun ne olduğuyla alakalı bir ahlaki değer falan diyor. Hayır, böyle bir şey yoktu. O halde D'ye bir bakalım. Her toplum gelenekleri ve kültürel değerlerini büyüklerinden öğrenir. Yaşlar uzun yıllar boyunca biriktirdikleri tecrübeler sayesinde hayatın çeşitli zorlukları hakkında derin bilgi sahibidirler. Evet, yani burada da şu son kısımda da bilgi birikimi falan ve yaşların topluma katkısı diyordu ya. Yani gelenek ve görenek ve kültürel değerlerinin büyüklerinden öğrenmeyle alakalı bir durum var. O yüzden cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. İkinci tema, tematik deneme 1 ve soru 20. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde virgül getirilemez şeklinde bir olumsuz soru kökü. Nar içinde büyük çekirdekleri ve meyve gövdesini oluşturan yüzlerce taneciği bulunan virgül, hafif ekşi olsa da bazen tatlı olabilen virgül, ılıman iklimlerde yetişen, enan böyle devam ediyor ya, o yüzden virgül virgül devam ediyor. Ayıklaması meşakkatli olsa da bu meyvenin saymakla bitmeyen faydaları vardır. Bir tane narı sıkarak günlük C vitamini ihtiyacının neredeyse yarısını karşılayabileceksiniz. Yüksek C vitamini değerinin dışında kalp, virgül, diyabet ve enfeksiyon hastalıklarına karşı koruyucu etkisi bilinir ve bunun yanında kansere, tümörlere karşı antioksidan özelliği bilimsel araştırma ortaya konmuştur. Ayrıca yüksek lifli yapısı ve sayesinde tokluk hissi verince ince ince dıkça dikçe. Buradaki ince ince zarf fiil ekiydi. Hocam hayırdır diyebilirsin. İşte zarf fiil eklerinden sonra virgül Gelmiyor. Peki sonrasında da hani yeterince gibi ınca ince yok mu hocam? Hayır. O yeter, yeterince yani o zarf fiil değil. Dolayısıyla hani böyle zarf fiiller tekrar edilseydi eyvallah da yani 5'te bir sıkıntı var. Cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E.